Hey hey! Bu elimdeki nedir? Bilin bakalım ha? Ha? <laughs> Elimdeki bir konserve kutusu. Neymiş? Bir konserve kutusu. <laughs> Evet. Bunun içinde ne vardı? Bezelye. Evet. Bezelyeleri yedik. Tam kutuyu atacağım. Bizim hanım ne dese beğenirsiniz. Bey, nereye atıyorsun bakayım bu kutuyu? Ben onun içine çiçek ekeceğim. <laughs> Tam tamına 3 yıl geçti. Yaz geldi, bahar geldi, kış geldi, yaz geldi, bahar geldi, kış geldi, yaz geldi, bahar geldi, kış geldi. Bizim hanım hala bunun içine çiçek ekecek. Yo, artık ben buna dayanamayacağım arkadaşlar. Bunu atıyorum, tamam mı? Hadi bakalım. Hop, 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 hoppa! Evet, gideyim de diğer çöpleri çıkarayım bari. Hey hey! Bu elimdeki nedir? Ha? Evet, bir şişe. Ama ne şişesi? Ha? <laughs> Evet, bir zeytinyağı şişesi. Neymiş? Zeytinyağı. Ha. Oo, biz bunun içindeki zeytinyağıyla çok güzel bir dolma yaptık. Ondan sonra taze fasulye pişirdi bizim hanım. Ondan sonra da bir piyaz yaptı. Tam içindeki yağ bitti, şişeyi atacağım. Aman yarabbi, bizim hanım ne dese beğenirsiniz. Bey, nereye atıyorsun bakayım o şişeyi? Ben onun içine su koyacağım. 5 yıldır evde duruyor. İçine su falan koyduğu yok. Onun için ben bunu da atıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Hop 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 hop. Oho! <laughs> Benim kapımda balık avlıyorlar ha. Ha! Şimdi görür bunlar günlerini. Şimdi görecekler. Hop!
Ne acayip şey bu. Acaba? Evet, ben bunu yiyeceğim ve üstüne otursam, evet, neden olmasın? <laughs> Ding gong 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 ba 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 bam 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 piya! Uy! Arkadaşlar, bunun yayları fırlamış. Wow! Hepsi de paslı paslı. Wow! Hemen bunu yemek zorundayım. Yoksa bu paslı yaylar diğer balıklara batar. Hepsi tetanoz olur. Bayağı da büyük bir şey bu. Nasıl yutacağım? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Belki de üstten denemeliyim. Evet, evet, evet. <laughs> Oo, bilin bakalım ben şimdi ne yapacağım? Ha? <laughs> Evet, balık avlayacağım. <laughs> Peki, söyleyin bakalım bana, balık neyle avlanır? Evet, oltayla. Peki, şimdi bakalım önce bizim oltamızı bir çekelim. Hop. Bir, iki, üç. Şimdi de gelsin bakalım balıklar. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Gel bakalım. Gel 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 gel. Benim burada bir kutum olacaktı ama dur bakayım nerede. Evet, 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 evet. Buldum, buldum, buldum. Oha! Oy, oy,
<laughs>
Biti veriyor yahu. Bunların içine de azıcık koyuyorlar. Ama şunu da atayım kurtuluvereyim be. Hop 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 hop. Pa. Hop. Kurtuldu bundan be. Ay. Ay. Oh. Ay vallahi öldüm bittim. Ay şuraya biraz uzanayım da biraz uyuyuvereyim bari. Ay. Ay. Hey ne oluyor be, ne oldu? Kafama ne atıyorsunuz? Kim atıyor? Anne! İmdat, bu ne böyle be? Çekil şuradan! Anne! Ay! Çekil şuradan! Çekil şuradan! Ay ay ay! İmdat! İmdat! Burası neresi böyle? Ay, çok pis kokuyor burası. Yoksa canavarın midesi mi? Uy. Koku. Evet, canavarın midesindeki çöplerden geliyor. Acaba ben bu çöpleri tutuşturursam, çakmakla yakarsam ve canavarın midesinde bir ateş açar ve böylece bir duman oluşur ve beni de dışarı püskürtür. <laughs> Aman. Ay. Ay. Anne! Sivrisineklerin sülalesi geliyor. Çekil şuradan. Anne! Anne! Çekil şuradan. İmdat! İmdat! Anne! Hey, hey, hey! Hey!
Bir daha asla denizleri kirletmeyeceğim. Karagöz'üm. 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 Bir dakika, hemen geliyorum. Tamam mı? Müthiş bir fikrim var. Bir dakikaymış. Ben derhal çöplerin buradan kaldırılmasını istiyorum. Bu pislik içinde yaşamak. Bu ne be? Bu bir çöp arabası Karagöz'üm. Ne arabası ne? Çöp arabası. Ne biçim şey bu yahu? Karagöz'üm, bunun kapağını açıyorsun. İçine çöpleri atıyorsun. Nasıl yani? Bunun içine mi atılıyor? Evet Karagöz'üm. Sonra da kapağını sıkıca kapatıyorsun. Sonra da içindeki çöpleri doğruca çöp fabrikasına. Nasıl yani çöp fabrikasına? Bayağı Karagöz'üm. İçindeki çöpler çöp fabrikasına gidiyor. Orada ayrıştırılıyor. Tekrardan kullanılabilir malzeme olarak bize geri dönüyor. Puh, nasıl oluyor usta bu? Yani naylon torbalarla naylon torbalar, kağıtlarla kağıtlar, tenekelerle tenekeler ayrı ayrı işlenip tekrardan teneke, kağıt ve naylon torbalar bize geri mi dönüyor? Evet Karagöz'üm, aynı söylediğin gibi. O zaman ne duruyoruz usta? Aç şunun kapağını bakalım. Haydi derhal Karagöz'üm. Haydi bakalım. Tut şimdi bunun ucundan. Kaldır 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 kaldır. Kaldır kaldır. Ay. Ay, öleceğim bak, kaldırma adam, kaldır.